Ana bu mecmualar ne parçık pinçik. Kız delirdin mi?
He, delirdim Fiko. Vallahi bak, iyiyle böyle delirmedim. Bak, kendime çakma düğün albümü hazırlayayım. Al, bak.
Kız vallahi alemsin ha. Yalnız gelinlik de çok yakışmış kız.
Yakıştı.
Şş, Hüsnü, hadi bırak şunları da odamıza gidelim. Eski günleri yad etmeyelim mi ha karıcığım? Gel. Gel karıcığım.
Etmeyelim Fiko. Etmeyelim Fiko'cum. Ayrıca bana karıcım marıcım deyip durma. Ben senin karın marın değilim.
Allah Allah, ben kaç yıldır kimle evliyim acaba?
Kimle mi evlisin?
He.
Sivaslı Hüsnü'yle nikahlısın. Ancak evli filan değilsin Fiko.
O ne demek kız?
Ya Fiko, sen bana evlenme teklif ettin mi?
He. Etmedim.
Gelinlik giydirdin mi?
Yok gidinmedim.
Düğün yaptın mı?
Yapmadım.
Gördün mü Fiko? Biz evli mevli değiliz Fiko.